Ben müsaadenizi istiyorum, şimdiden yeni dönem hepinize hayırlı olsun. Eyvallah. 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 Sağ olasın. Eyvallah. eyvallah. Sağ olasın. Şu ön tarafı da çıkış yapayım çocuklar. Abi. Ben de... Bir konuşalım mı seninle? Konuşacağız e, eyvallah. Kafamın içi karışık dur hayır. Kafanın içini sikeyim oğlum. Abi bu mu Sen çok büyük bir için içine gireceksin görüyorsun. Evet. Biraz biraz sağlam adamdır. Haberin olsun. Hadi. oluyor tut. Lan. Dur abi. Abi. Al ya. Açıl açıl yanma açıl. Yaklaşmayın patlayabilir yaklaş Yak yakın yapabilir. durmayın yakın durmayın. Abim. Yapma. Ara polisi ara. Ambulansı ara çabuk. Çaça. Lan. Arıyorum, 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 Yaparsan abi. Ya, toplanın, toplanın, durmayın lan burada, durmayın, durmayın. <laughs> Alo. Şş, abi durmayın nerede? Yakın abi? durmayın, ortada bekle. Bünyamin, çabuk <laughs> konum atacağım yere gel, çabuk. Acil, acil. Dur. Yağız, şeyti al Yağız. Abi gel arabaya geçelim abi. Oğlum ne oğlum. Gel. Lan Yağız. Yağız ne oldu oğlum? Ulan abi adamlar çok açıktayız. paramparça oldu lan. Abi paramparça par oldular. Burada durmamızın esprisi yok artık. Mahir. Yağız buraya gel. dur oğlum. Olur, ya, lan ya. Yağız'ı alın. Lan Kendine gel lan. Alın şunu. Saat, saat. Beyler boşaltın burayı beyler hadi hadi hadi. Yürü yürü yürü. yürü, yürü, yürü. Çaça. Çaça gel kendine çaça hadi. Çaça. Yuko. Çaça gel kendine çaça çaça. Yuko. Hadi çık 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 çık. Polis gelecek oğlum polis gelecek bu patlamaya kesin polis gelecek. Bak kim Burada durmamızın mı? hiçbir esprisi yok. Biliyorum. İyi misin oğlum Biliyorum oğlum hepimize yardım etti. Dağılın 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 polis gelecek zaten birazdan. Polis gelecek dağılın. Bahattin dağılın. Çaça As topla abi. milleti. Asın. Asın çıkalım. Yürü, yürü. Al, Mahir. Sonra geliriz Al, dağılın. Bayır. hadi bayır. oğlum bayır. Bayır. hadi. Olsun. Dağılın. Gel, bayır. Hadi. Bayır. Bayır. hadi gidelim. Lan. Nasıl siktir lan nasıl siktir lan. Oğlum, oğlum yürü. hadi Sen de yürü. Fatih çaçayı al. Hadi. Bayır. Bayır. hadi bu geleceğiz oğlum, geleceğiz. Şimdi Sıkayım değil. Çaça. Hadi. hadi yaz. Oğlum Alparslan abi. Çaça. Hadi oğlum. Fati, geleceğiz hadi. oğlum, dur. Hadi. Yaz hadi oğlum. Fati. Hadi polisler gelecek, hadi. Kaç ağsın hadi. <laughs> Fatih hadi oğlum, hadi. Fatih. Şey, şey, yok yok. Canı bekleyin, canı bekleyin. Cana kim söyleyecek? Can. Can geldi. Anam. Evil arabaya atlayın Evil çabuk. Gidiyorum. yoksa motorla falan ilgili bir şey mi yaptılar? Kim Abi yaz ya zamanlamadır. Olabilir? Bilmiyorum. Evil var mı lan tanıdık senin patlayıcı yapan filan? Zamanlama değil uzaktan izliyorlardır. Lan menzil çok geniş zaten nasıl yapacaklar onu? O kadar da yakında olmasına gerek yok Altan. Telefonunu arıyor. Nasıl ki? Karşı dağdan izliyordur amına koyayım. Kalk lan Miko kokalk sana bir bakayım. Bende bir şey yok oğlum bende bir şey yok. Sikeyim. Kayra içeri gel Kayra. Böyle arayı açtık aradan geçti. Bum. Dışarıyı kontrol saniye ediyordum. 10 saniye 10 saniye. Tamam bu ne demek biliyor musun? Miko. Derdi, ya, ya derdi onunla ya hatası yok. Yok derdi onunla demek. Ne yaptınız? Onun tek özeti var. Sikiyim. Şehir güçlü bir inmiş. Ne bileyim bir konuşma yaptı dedi kasinoyu sarı veriyorum. Oğlum adam paramparça oldu lan paramparça. Oğlum kol kol bacak uçtu havaya amına koyayım. O sikim. Ben de şoka girdim arabayı söndürmeye çalışıyorum. Üfleyerek mi lan? Hı -hı. Yangın tüpü aldım kenardan. Yok oğlum babama araba patladı. Evet üçü de içindeydi. Açılın dedi biz Kim gidiyoruz ya? Mert, Numan baba hepsi patladı. Oğlum hala kafamı toparlayamıyorum miko. Abi yani Evil'ın dedi doğru. Ne diyor Evil? Şehri Alparslan'dan büyük biri geldi. Ha. Şehri Alparslan'dan büyük biri mi geldi? Yoksa nasıl olacak diyor? Niye sadece onu alsın diyor orada hepimiz varken? O abi orada da topumuzun şehrinde şehirde ne kadar illegal varsa hepsini amına koyuyorlardı tek tuşla. Hepimiz gidiyorduk orada hepimiz. Şimdi bir şey diyeceğim. Ha? Bunu düzgün yorumlamak gerekirse kanı mi kalacak? Kim geldiyse geldişi, kim belasını. Düzgün yorumlamak gerekirse hepimizi patlatabilirlerdi. Ben de onu diyorum işte. Araba dibimizdeydi zaten koyayım. E demek ki bizi patlatmak istemiyorlardı? Ama belli ki gözdağı da vermek istiyor. Biz gidene kadar niye patlatmadı? İşte gözdağını verdi zaten. Ben aldım. Ya da bizim yanımızdan gittikten sonra patlatabilirdi. Tam önümüzde. Evet. Yaptı. Tam önümüzde yaptı. Oh, siktiriyor. Partiden var mı haber lan Miko? Kimse bir şey Vallahi demiş part, mi? Partide düzgün fotoğraflar paylaşılıyor, hala eğleniyorlar. Polisler ne diye çıktı acaba? İki iki tane gördüm yanımızdan. Siz çaktırmadan çağırsanız da sevdikler. Çıkıyorlar. Bir. Biraz açılalım. Az açın arayı. Dikkatli olun arkadaşlar. Tam havaya ateş etmeyin. Dönüp bize düşmesin. Ebesine şey. Bütün şehrin ve bizim babamız için. Üç, 2 deyince. İki. Bir. Bir başla. izleyeyim azıcık şöyle. Şöyle bir de izleyeyim onları.